Bu kasları görüyor musun? Senin için yaptım.
Riot çok dengelisin. Vadiye iniyorum. 4 kişi daha var. Gelin baron alalım diyorum. Bana now now diyor. <laughs> Now. Ne oldu? <laughs> Gidiyor oğlum. Tamam. <laughs> Arkadaşlar yine saçma sapan bir giriş yaptık. Ben şu kanalın girişini var ya. Giriş bulmam lazım. Şey mi yapsak? Çalışalım sizle. YouTuber'lar var ya farklı farklı arkadaşlar. Mesela kimisi var şey diyor. Selam arkadaşlar, kanalıma ne dediğini anlamıyorum ama yani böyle izliyor ya kitlenin çünkü ne diyor bu? Böyle bir giriş yapabiliriz mesela. Hoşunuza gider mi arkadaşlar? Bir deneyelim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sana izleyeceğiz. Zac oynayacağız.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Yok, ben yapamam bunu ya. Benim normal insan gibi konuşmam lazım. <laughs> Arkadaşlar bugün zac aldım. Aklıma Raşit düşürdü. Ya ne çeksem acaba bugün diye böyle bir sesli düşündüm. Kanka dedi AP'leri çekebilirsin senin top lane'de, onlardan eksik var herhalde dedi Cassiopeia vesaire. Çektim, hatırlamıyorum Cassiopeia bu arada. Mid'de çektim, topta çekmedim. Zac top lane'i ben size normalde kritikli kasacaktım. Zac böyle zank diye vuruyor yumruğunu. Ama arkadaşlar çok zor içerik. Muazzam zor bir içerik. O yüzden kolları daha sıvamadım onun için. Şimdilik tankını çekeceğim. AP'sini çekmiştim. Tankını da jungle'da çekmiştim diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın bu arada. Şöyle bir E açacağım ben. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama bir dakika. Sanırım bunun içinmiş arkadaşlar. OTP Quinn geldi karşımıza bu arada. 2,5 milyon olması lazım bu Quinn'in. Oğlum nasıl patladı lan, onun süresi geçmemiş miydi? Neyse. İttirsin arkadaşlar bu. Minyonlarım ona vuruyor, sıkıntı yok. Tank çekeceğiz bu arada. Tabii ki benim tankım birazcık vuruyor biliyorsunuz. Uğursuz korumayla büyük ihtimalle bir de bu diğerinden alacağım. Bayağı bir sağlam olacağız arkadaşlar. Şey söyleyeceğim size. Yorumlarda hem etkileşim olsun yazın arkadaşlar. Beğenin bir de birbirinizin yorumunu da. En çok yorumu alan karakteri alayım oynayayım. Bundan birkaç video sonra yaparım büyük ihtimalle. Dönüşle ilgili de Vlog GameX'te gelecek sanırım arkadaşlar. GameX varmış. Fuar o. Tam olarak ne olacak bilmiyorum. Hiç katılmadım öyle bir şeye daha önceden. Katılacağım, göreceğim. Raşit'in biliyorsunuz bir 100K videosu muhabbeti var. Allah dur lan dur dur dur. Dur bir dakika, sakin ol Quinn. Sen çok delisin. Bunlar bana dive atar mı? Atamazlar ya. Benim pasif var. Çok saçma olur bana dive atmaları. Şöyle arkadaşlar tatlı tatlı farm. Bu eziyet lane'i yine bana biliyorsunuz klasik team olur, Vayne'dir öyle. Abuk subuk antin kuntin karakterler geliyor. Normal bir karakter <laughs> almazlar karşıma zaten. Kanka bak yapma. Vallahi canını öyle bir yakarım ki senin. Gel. Hiçbir şey olmayacak bana. Hiçbir şey olmayacak bana. Hiçbir şey olmayacak. Aynen öyle baitledim işte. Aynen öyle, let's go. Aynen öyle. Helal lan Eko. Güzel arkadaşlar. Bazen pasifinizi verirsiniz. Baitlemek adına. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle aslında W de atlanabilir de E yapayım. Aynen kanka, çok sağ ol. Well played de bak. Eyvallah. Bu flash falan yakmadım. Bilerek yakmadım arkadaşlar bu arada. Neden yakayım ki? Beni nasıl öldürecek? O adamın kafasında olan şurada pasifine de vururum var ama Eko geliyorum ping'i attı bana. Bu arada nasıl attı, niye attı hiçbir fikrim yok. Benim jungle'ım normalde bana ping atmaz geliyorum falan diye arkadaşlar. Bazen çok garipsiyorum böyle şeyleri. Benim jungle'ımın gelmemesi lazımdı bana yani. Normalde şuralarda gidip ölmesi falan lazımdı. Helal olsun çocuğa, lane'i de itmemize yardımcı oldu. Bu lane eziyet olacak bize. Ondan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Dövüşçü bir karakter olsaydı da ekstra dövüşemezdim. Zac'in early'si çok düşük. Ben Ivern'le Zac dövdüm.
Hatırlar mısınız benim Ivern maçım vardı bir tane. Orada Zac'i şurada yakalayıp early'de Ivern'e dönmüştüm. Dedim ki ne alaka abi, ne oluyor ya, ne alaka dedim yani. Arkadaşlar bir saniye. Kanka dur. Dur dur bir toplanayım, bir dur, bir kendime geleyim. Kendime geleyim bir dur. Bir yerden sümüklerimi alayım bir dursana, ne yapıyorsun ya? Aa bu hiç oyunun kuralına göre oynamıyor arkadaşlar. Adam üstüme üstüme geliyor. Kardeşim yapma böyle şeyler. Şunu şöyle bir alalım arkadaşlar. Büyük minyona bir vursun. Ben şimdi şuraya geleceğim. Şunu da şöyle vuracağım. Kanka ama bak bokunu çıkarmıyor musun sence de? Ah ben de damage atacak bir şey olsa da. Hemen şöyle çıktık geri. Hemen geri çıktık. Ben bunu keserim bu arada. Bu çok inanırsa biliyor musunuz? Sen orada bir yatıyorsun aşağı. Ben bunu keserim dedim arkadaşlar. Dayanamıyor. Dayanamıyor. Çocuk var ya. Ne olur diyor gel diyor iki tane daha vurayım şöyle ağzına doğru vurayım lütfen Queen aldım diyor. 2,5 milyon mu neydi ya Queen? 2,5 milyondu arkadaşlar. Dayanamıyor ya. Ne olur diyor yalvarırım biraz daha vurayım bak yalvarırım diyor. Ama ya kardeşim. Öyle bir şey yok. Hemen şuraya ittiriyoruz. Vuramazsın yani. Ben istemediğim zaman bana vuramazsın. Let's go. Gayet güzel oldu. Tatlı outplay'di bu arada. Aha beni görmedi bu enayi değil mi? Buraları görüyor mu şimdi? Bir saniye. Şurayı bir alsın. Şu üçlüye vururken arkadaşlar atlayacağım. Körünü de attı. Hadi. Şaka yapıyorsun. Okey. Okey. Bunun flash'ı yok muydu ya? Ben flash'ını aldık diye hatırlıyorum bunu. Neyse. Tamam sıkıntı yok. Base'e gidecek. Hızlı gelecek ama arkadaşlar. Çok bir şey kaybettiremeyeceğiz. Ne yalan söyleyeyim. Büyük minyon zaten bir de. Şuradan bir çıkıyoruz. Nocturne hala bu site'da. Ben yine pus atacağım bu arada bunu arkadaşlar. Burada bir bekleyelim. Bu sefer nereden pus atacağım ama? Hadi bakalım bu sefer nereden pus atacağım? Tamam. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Tatlı bir damage attık çıktık arkadaşlar. Bir sonrakinde de tekrardan gireriz. Ignite'ım da gelir herhalde o zamana kadar. Gayet iyi. Sanki terse kaçıyorsun kanka. Ben orada değilim gibi ama tamam. Ben bu arada dümdüz dövüyorum, fark ettiniz mi? Hiçbir şey yapmadan atlıyorum. Aa, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Şöyle bir denesem. Oy oy. Ulan kör kör. Düz kaçmazsın kanka ama yani 2,5 milyon coin kasmışsın. Onunla normalde Q'yu atıyorsunuz arkadaşlar. Kör oluyorum ya ben. İstersen benim içimden geç. Görmüyorum ki ben senin. Öyle kaçması <laughs> gerekiyor yani. Onu söyleyeyim. Şimdi şurayı bir alalım. Allah sizin var ya ulan minyonlar. Adam gelecek lan. Alamayacağız bu arada burayı biliyor musunuz? Bir dakika.
Ben kaçıyorum abi. Ben kaçıyorum. Bu beni kesemez biliyor musunuz? Bir dakika, bir pot bastım, görmüyorum şu an. Keser mi? Kesemez. Tamam gideyim geleyim ben madem. Lan bir tane kuleden şey alamadık ya. Ben bu çocuğa girsem bu candan. Tamam canımı topluyorum. Onu kestim. Hadi kanka. Hadi kanka. Buna gir, buna gir, buna gir. Beni öldüremeyecek. Okey, okey, sıkıntı. Oğlum adamı vursana lan. Sen şaka yapıyorsun. Bu çocuk ne ara çıktı itemi? R'ye bas. Hah. Oh, Allah'tan, Allah'tan onu yaptı. Şimdi gün ateşini bitireyim ben direkt gelmişken. Şuraya it, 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 it. Allah seni bildiği gibi yapsın. Neden bıraktın orayı öyle? Neyse. Okey. Buraya itmesi lazımdı arkadaşlar. Buraya dayaması lazımdı da. Oo kanka. Hah, no problem. My bad diyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eko'yu alayım ben ya arkadaşlar. Tutekin'i salalım biz. Tutekin artık mobbing yapılacak kadar kötü de oynamıyor. Ben salayım mı? Eko'yu alayım ben arkadaşlar. <laughs> Neyse tamam, şaka yapıyorum Tuti. Tamam tamam tamam, kızma tamam. <laughs> Bu arada Tutekin arkadaşlar sınava son bir ay kaldı. Ben söyledim mi hatırlamıyorum. Editörlüğe böyle bir ara verme gibi bir durumu vardı. Kesinleşmedi ama yani belki yapabilir. Bilmiyorum, o kendisi verecek kararını. Bekliyorum ben, haber bekliyorum yani. Abi derse işte olur yaparız ederiz falan okey diyeceğim. Ya değilse bakacağız. Bakacağız. Öyle bir durum var. Nerede bu çocuk? Arkadaşlar bu gelecek gibi değil ya. Ben şuraya doğru... Bu arada 2,5 milyon Queen de olsa arkadaşlar emin olun top lane Zac'e karşı oynamamıştır. Hepsini oynamıştır ama top lane Zac'e karşı oynamamıştır. Nocturne bu arada tadını aldı arkadaşlar. Kokusunu aldı. Kanın kokusunu diyeyim. Buradan çıkmayabilir. Dikkatli oynamamız lazım. Tamam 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 tamam, pardon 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 pardon. Oğlum nasıl bu kadar çok vurmaya başlayabilirsin sen bana? Bu ne lan? Aa, tövbeler olsun. Uf, çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Çok yakındı ama çok tatlı kesmedik mi? Çok tatlı kesmedik mi arkadaşlar? Şimdi Nocturne gelirse ben kaçarım ya. Bir dakika, bir dakika. 5 saniye, 4 saniye flash var, var. Ben kaçarım. Şuradan bir tane istiyorum artık. Tamam. Güzel, gayet güzel, gayet güzel. Adamı 1v biliyorum, farkında mısınız? Dümdüz 1v1 atıyorum adamla. Umurumda değil yani, ben bildiğin kesiyorum. Bir tane gün ateşim var. Riot çok dengelisin.
Her zamanki gibi fazla dengelisin abi. Ben bir şey demeyeceğim yani. Böyle olmaması lazım sanki sizce. Öyle değil mi arkadaşlar? Düşünsenize ben can ve zırh kasıyorum. Karşımdaki adam AD kasıyor. Can ve zırha sahip olmuyor. O adamın atak yapması, dövüşmesi gerek. Ben can ve zırh kasarak, yani benim önde durup et çuvalı gibi durmam gerekirken benim milli takımımın arkasında damage atması gereken adamı 1v1'de kesiyorum. Bu yıllardır çözülememiş. Oğlum 3 yedin alan siz iyiydiniz, öndeydiniz. Biz bok yedik yine ya. Allah kahretmesin. Bıktım ya. Bıktık ya. Bir şeyler olsun ya. Aha. Nereye gitmiş o Queen öyle? Kanka gezer o bu saatten sonra. Benim ona yapabileceğim bir şey yok. O çocuk gezer de gezer yani bu saatten sonra. Şimdi iki kişi bana gelebilirler. Ben şuradan bir vurayım arkadaşlar şuna. Gelsinler, sıkıntı değil. Kaçarız gideriz en kötü. Oğlum sen bana vuruyorsun, kule bana. Ha, red mi aldı bu? E kanka ama red almasın. Kanka redle medle geleceksin sen. Ben biliyorum seni. Akıllanacak mı? Bir gün akıllanacaksın değil mi? Kesemezsin beni bundan sonra. Beni ne zaman keser biliyor musunuz? Late'de belki arkadaşlar. O da ben tank olacağım diye. Güzel, gayet güzel. Heh, bir de sen gel. Bir sen eksiktin anasını satayım. Bir sen eksiktin ya. Vallahi bir sen eksiktin. Gidelim arkadaşlar. Burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Vermez yani bize o kuleyi. Bizim objektif oynamamız lazım. Arkadaşlar takım yine bok gibi. Affedersiniz ama yine bok gibi bir takım geldi. Gel buraya. Oğlum oynayın şuraya. Oynayın şuraya. Lütfen ya. Lütfen. Lütfen ben de geliyorum. Lütfen oynayın. Ultim yok ama oynarız oraya her türlü. Morgana dümdüz ölmeyeceksin değil mi öyle? Tamam. Ne yapıyorsunuz abicim? Ne yapıyorsunuz? Girin lan. Siz nereye geliyorsunuz? Bir dakika. E kanka ben tutuldum burada. Ha? Gir gir gir, ben ölmedim bak. Ben ölmedim lütfen. Ha? Şimdi onları... Bak çok az erken gelsen yemin ediyorum Lux'tan korkuyorsunuz. Azıcık erken gelseler E ile kaldıracağım. Lux hoplata zıplata keseceğiz ya. Ya yapacağınız işim var ya bazen. Bu da Queen'e de mi öldü? Abi ölmeyin. Ölmeyin artık, taşıyamam dedim. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu no nereye kadar böyle devam edecek lan? Vallahi bak. Ben gideceğim set alacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bir daha bak bu da loz olursa yarınki videomuz set, ben size söyleyeyim. Alacağım set abi bak, öyle bir yumruklayacağım ki, öyle bir döveceğim ki. Dümdüz set oynayacağım bak. Çıkalım lane'den arkadaşlar. Ben normalde ya split yapmadığım zaman loz olacağını zaten biliyorum. Çünkü bu çocuklarla oynayamazsınız bu oyunu. Ben bu çocuğu kastırsam da ne olabilir ki çocuktan? Hiç bir şey olabileceğini düşünüyor musunuz? Olmayacak. Ben şimdi geliyorum buraya. Bu Lux'ın aklını. Ben vurayım. Asist alamayacağım lan yoksa. Heh, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Tamam. Gayet güzel. Let's go. Şimdi Lucian'a. Lucian'ı 1v1'de E'yi tutturursam keserim desem inanır mısınız? Direkt keserim abi adamı. Kanka buraya. Kanka buraya. Kanka buraya. Red'i boş ver. Buraya gel. Kim ölüyor bizden yine? Bizden yine biri ölüyor.
Ignite'ı bıraktım abicim. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Hemen. Hemen şöyle. Kanka o çok kastığı için birazcık sıkıntı yaratabilir. Keşke beni beklesem, ben tankım hani. Gayet güzel, gayet güzel. Arkadaşlar yine meydan muharebesi anasını satayım. Şu oyun var ya, yine meydan muharebesi. Ama iki kişiyi ben böyle çıkartırsam bir şeyler de yaparız. Gidelim şu kuleyi bir alalım, bir rahatlasın arkadaşlar. Arkadaşlar itemi aldım. Şimdi çiviliye giderim. Çivili biter. Ondan sonra bu cehennem maskesini istiyorum. Bufflandı bir de yanlış hatırlamıyorsam. Bununla video çekmiştim. Bunu da alırız. Ondan sonra bir ruh gömleğidir ya da Randuin'dir vesairedir çekeriz. Let's go. Gel benimle. Oyna benimle, benimle oyna. Benimle oyna. Takımımla konuşacağım. Yani belki laftan anlıyorlardır arkadaşlar. Canlarımı verin de canım da olsun lan. Ha? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi naneyi yemedin mi? Gel bakayım nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım böyle. Ya. Yat kardeşim orada. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Böyle bir kaçıyormuş gibi yapsak ama kaçmasak. Sen de orada bir yatıyorsun kardeşim. Gayet güzel, gayet güzel. Let's go. Şimdi Neşe gidebiliriz. Neşe gidebiliriz. Neşe niye gitmiyoruz? Bak vadiye indim, 4 kişi var. Neşe gidelim diyorum, bana now now diyor. Ya abi giderdik ya. Neyse. Birazcık gidemeyebilirdik aslında arkadaşlar. Şimdi şey olmasın. Kesin konuşmayayım çünkü yetişme ihtimalleri de var. Biz buradan uzaktan gideceğimiz için. Kanka ben buraya da bakarım bu camla. Hiç sıkıntı değil. Ben buraya da bakarım bu camla. Şimdi görecek beni arkadaşlar. Göremeyeceği bir yerden şöylece ağzına doğru bir. Oğlum ben niye tıklayamadım? Tıkladım. Sen öleceksin. Kanka bir körüm bitsin. Ben keserim bu ne ya? Bu şey arkadaşlar, çocuk oyuncağı ya. Quinn anasını satayım. Quinn'i bu arada bu şekilde oynamayın. Böyle çok güçlü oluyor. Mahvolmuş vesaire çıktığınızda biliyorsunuz mahvolmuş bir buff almıştı en son. Eksik canının azami pardon o anki canının işte muhabbeti biraz artırılmıştı falan da filan da ben bir çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Çok iyi oluyordu. Bir de Quinn buff almıştı. Ama abi sonra şeyi gördüm. Bu full zırh deşme olayını gördüm. Ondan sonra arkadaşlar yok dedim. Bu dedim sadece böyle oynansın abi. Bu dedim sadece böyle oynansın. Bunu dedim diğer türlü oynamanın hiçbir manası yok. Bu şekilde dedim gayet güçlü. Size de o şekilde tavsiye ediyorum. Haberiniz olsun. Bu arada birazcık daha para kasabilirim. Şuraya da bir yardıma bakalım. Bizimkiler halletti zaten. Vur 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 vur. Ha, oh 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 mis. Oh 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 mis. Şimdi kanka ben şuradan bizim red'e bir sulansam. Kanka çık çık çık. Sen burayı da alıp ne yapacaksın oğlum? İtemin yok ya. Kanka ben alayım lütfen. Hah. Canını yerim. T yazalım kafi on arkadaşlar. Şimdi Bir tane ne alacağım biliyor musunuz? Anathema'nın zincirleri alacağım. Bu itemi hiç kullanmıyorum ama bu item çok güçlü bir item. Ben bu itemi kasmış bir Lucian'a basarsam o kasmış bir Lucian, evet yine kasmış bir Lucian olacak ama benim için değil. Takımdaki diğer herkes için arkadaşlar. Benim için normal bir Lucian olacak. Takımdakiler de çıksın, onlar düşsün. Bana ne anasını satayım. Ben çıkacağım bunu Lucian'a basarım. Eğer çok canımızı yakarsa ki yakacak, domine falan gidiyor arkadaşlar. Güzel, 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 güzel. Arkadaşlar Baron'la birlikte let's go. Baron'la birlikte acımadık hadi. Yaptık biz bu işi. Yürüyün arkadaşlar, yürüyün aslanlarım. Top lane'den benim de böyle bir Zac'im inse. Bu arada ben TR'de arkadaşlar bilmeyenler varsa yanlışlıkla Zac 8.si olmuştum. Hop. Sen şöyle bir yatıyorsun. Aa oğlum burada kule yokmuş ki. Allah kahretmesin ya. Allah, <laughs> ben kule var zannediyorum. Kuleyi ne ara aldınız lan, hiç bakmıyordum bu tarafa. Kule olmaz, kule var diye flash attım arkadaşlar. Yürürdüm yoksa çok böyle önemli bir kill de değildi de. Alayım da dedim rahatlasın şurası. Gayet bu arada çok tatlı oldu biliyor musunuz? Demasya öyle şey yok. Demasya gel buraya. <laughs> Demasya. <laughs> Artık kendimi tutmayacağım. Tamam kanka. Kanka ben tanklayayım mı? Oğlum beni nasıl keseceksin sen? Deli misin? Bir dakika. Beni nasıl keseceksin sen ya? Sen beni nasıl keseceksin manyak? Bir bak bakayım senin karşında kim var? Zac var. Sen nesin? Queen'sin. Kaç itemin var? Bir tane item. Benim kaç itemim var? 4 itemim var. Sen beni nasıl keseceksin ya? Nasıl inanıyor bir de? Nasıl inanıyor bir de? Bu arada bu exhaust şey mi oldu ya? Ananı ne oluyor oğlum? Ben seni vermem kanka. Ben seni vermem kankam. Sen rahat olsana. Ben seni versem bile canını alırım yani adamın. Rahat ol. Hop hemen şöyle bir kaçtık. Şimdi şuraya bir W atsam, şu canı alsam daha mı çok artar acaba canımız? Sen şimdi nane yemedin mi? <laughs> Aa, o bizi düdükler işte arkadaşlar, o bizi düdükler. Kanka vallahi bir şey diyeyim mi? Vallahi bir şey diyeyim mi? Bak şu yaptığımız o kadar. Oy! Oy oy oy. Bu çok bilenmiş bana. Bir dakika bir dakika, bu çok bilenmiş bana. Kanka sen ne yapıyorsun Morgana? Tutup tutup var ya elime veriyor adamları. Devam devam, ben oynarım bu arada burada. <laughs> Bir dakika şunlar bir açılsın. Bir dakika toplayayım bir canım bir dolsun arkadaşlar. Daha dolmuyorlar değil mi? Tamam şunu da vuralım. Ver abi bana can ver. Base'e gitmiş gibi canım doldu anasını satayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah kahretmesin. Bak sen hiç AP Zac görmedin değil mi? <laughs> Bitirmiyorum bu arada. Neden bitireyim? Eğlenmeyelim mi biraz ya? Arkadaşlar bir iki tane item çıkalım. Şöyle takılalım şey yapalım ya. Bunlar ne ya öyle şey ne yapmışlar ya böyle. Onlar böyle. <laughs> Bazen böyle bak nasıl keyifleniyorum. Hak etmedik mi ama? Aa bitirmemi mi istiyordunuz? Oğlum eğlenelim dedim. Pardon. Eğleniyorsunuz sandım. Bölmek istemedim. Eğlencelerini bölmek istemedik arkadaşlar. Yoksa ben eğlenmiyorum ki. Ben normal bir oyun benim için. Moruk ne eğleneceğim ya.
Zaten şöyle şeyler olduğunda, şöyle oyunlarda o kadar eğlenmek başka, hatta bence en çok sen eğleniyorsun. Yok ya kardeşim. Tamam, bitirelim o zaman. <laughs> Takım arkadaşlarınla iletişim desem var. Ondan sonra tatlı dil desem var. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben çok keyif aldım yine. Eğer ki sizin de hoşunuza gittiyse. Yine sessiz konuşuyorum. Biliyorsunuz uyuyanlar oluyor arkadaşlar. Evde Allah. Anatemayı buna bastım. Kanka bir şey diyeceğim, siz base atamayacaksınız. Bizimkiler oradan bitirecek oyunu. Sen bana bak, o ultiyi açtın ya, gel buraya, gel gel. Benim bak hiç. Nerede acaba şey yapıyorlar? Base attırma, base attırma. Bana now now diyor. Kanka oyunu mu bitirmeye çalışıyorsunuz? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Gel Morgana'cığım, bitirelim şu oyunu gel. 2v5 koyacağız seninle, gel. Gel kardeşim. Gel, güven güven bana gel. Tamam. Ulan var ya. Hop, o da bana değmedi. Tamam. E sen bokunu çıkardın. E kanka nereye kaçacağım? Bir dakika bir dakika. E yok. Gel buraya, gel buraya. Pasifimi kurtarın benim. Buna vur, buna vur, buna vur. Gel buraya. Let's go, let's go. Hadi bitirdik, hadi bitirdik. Kanka seni vermek istemiyorum. Let's go arkadaşlar. Efsane oyundu. Hasar tablosuna bakalım, merak ediyorum. Sit oğlum mu? Oğlum yazmayın lan şöyle şeyler. Ya ben sevmiyorum böyle muhabbet arkadaşlar. Çok adam böyle flame atmadıysa vallahi sevmiyorum ya. Gerek yok yani abicim. Hani oyunu ben taşıdım, ben demiyorum. Sen niye diyorsun ya? Anlatabildim değil mi? Hop. Ah be, gelemedim, gelemedim. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 26K vurmuşum. Azir'in vurduğu belliydi zaten. Arkadan tı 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 tarıyordu. Eline sağlık onun da. Ama carry burada biz olduk bir tık bence. Azir'in ilk başta durumu iyi gidiyordu. Sonra çok kötü gitti vesaire. Oyunu aldık, toparladık diyebilirim yani bu maç için. Zac'i bu arada jungle'da tavsiye eder misin derseniz kesinlikle ederim. Zac mükemmel bir ganker. Early gank atıyorsun. Çok takımını çok öne geçiriyorsun ki karakter takımını öne geçirdin. Sen artık bir şey yapamıyorsun, karakteri değil. ADC'lerle 1v1 atıp hatta supportuyla üst üste koyup kesebilen bir karakter. Tamamen yaptığınız build ile alakalı. İşte gün ateşini çıkıp da buz ateşi de çıkabilirsiniz bu arada. O da olur ama bunun statları birazcık daha iyi. Ben çoğunlukla bunu tercih ediyordum. Buz ateşi aldığımda oluyordu. Jungle'da oynarken bu arada. Top lane'de ilk defa oynadım. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi dövüşüyor, canını topluyor, sustain'i var vesaire. Kesinlikle deneyin derim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmadıysanız like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.